Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size inceleyeceğimiz ürün fırın. Arçelik fırın. A antrasit demek. Ee, fırının rengi gördüğünüz gibi siyah. Tam siyah sayılmaz ama koyu yani. Siyaha yakın bir renk. Ee, dijital göstergeli bir fırın. Ocak kısmı da var. Doğalgaz uyumlu. Tabii şimdi evlerde hep işte ankastre fırınlar falan var ama normal yerler için bu da kullanılıyor hala. Fırının güzel bir özelliği işte bu cam koruyucusunun olması. Çoğu fırında olmayabiliyor ve buraya iki tane e, silikon takmışlar. Dolayısıyla aniden bıraktığınızda camın zarar görmesini veya fırının zarar görmesini engelliyor. Ayrıca açma kapama hissi çok iyi arkadaşlar. E, yani böyle kütür kütür takır takır değil de yavaş yavaş güzel bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. E, ilk başta ocak kısmından bahsedelim. Wok ocak var arkadaşlar bunda. Gördüğünüz gibi bir tane. Üç tane normal ocağımız var. Wok'un ne olduğunu biliyorsunuzdur. İşte daha hızlı pişirerek besin değerlerinin kaybolmasını engelliyor. İşte bizim Türk mutfağında son zamanlarda kullanılmaya başlanan bir özellik. Diğerleri de normal. Yani bunlar manyetik çakmakla çalışıyor. Şurada tuşlar bir, iki, üç, dört tanesi ocak için. Ee, basıyorsunuz. Çakmaya başlıyor. Bastınız. Gaz verdiniz. Yaktı. Bekliyorsunuz. Ve yanıyor arkadaşlar. Buradan da şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Kapattığınızda da şu konuma geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu manyetiği çok güzel çalışıyor. Kesinlikle hata yok. Hiç daha hatayla karşılaşmadık. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışması. Bu tuş ise ısıyı ayarlıyor fırınlar için. Fırın bölgesinin. Buradan da program yapıyorsunuz, seçiyorsunuz. on iki programlı değil, sekiz programlı tabii ki. Ee, güzel yani sekiz program olması. Yine saati var. İşte dokunmatik ekranı. Ee, e, buradan saatinizi kurup işte gidip yani dışarı çıkıp o saatte başlamasını sağlayabiliyorsunuz. Geldiğinizde çalışıyor. Ee, ondan başka isterseniz fırın kısmına geçelim. Durun, daha öncesinde burada bir de çekmece kısmı var. Yani normal fırınlarda olan bir şey bu. Gördüğünüz gibi güzel bir çekmece bölmesi var. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Isıtmaya falan yaramıyor. Ayakları ayarlı. Ee, yanında iki adet e, yapıştır, yapışmaz yüz elli tepsi hediye ediliyor.
Kapağın açılması arkadaşlar gayet kolay. Verdiği his güzel. Böyle adiymiş gibi gelmiyor. Güzel bir açılma şekli var. Hatırlarsınız fırınlarda bunlar hep böyle acayip acayip yerlere koyarlardı programları. Neyin kaç dakikada pişeceğini. Burada çok güzel bir yere koymuşlar. Hem göze batmıyor, hem insan gözüne sokmuyor. Hem de yani belli yani yeri çok güzel. Çok güzel ayarlanmış. Cam iyi. Üstte bir şu şekilde tepsimiz, şey ızgaramız var. Altında şu şekilde iki tane hediye verilen tepsi ve kendisinin derin tepsisi var. Gördüğünüz gibi. Bu fırında arkadaşlar kendi kendini temizleme özelliği var. O da tepsinin içine su koyuyorsunuz. Onu ısıtıp buhar halinde yüzeye yayılıyor. Bezle siliyorsunuz. Aslında çok da kendi kendine temizleme sayılmaz. Ama böyle bir özellik de var. Koymuşlar yani. Ee, üç D pişirme özelliği var. Arkadaşlar yani iki tepsiyi aynı anda pişirme özelliği var fırında. İki tepsiyi aynı anda pişirme özelliği. Çok güzel bir özellik. Az önce işte şurayı da yani çıkmıyormuş gibi gözükmesin. Yani şöyle kaldırıyorsunuz. Öyle çekiyorsunuz. Çünkü şu bölgede gördüğünüz gibi çentikler var. Yani normal çoluk çocuk çıkarmasın diye. Çekerken böyle gelmez. Hafif kaldırıp öyle çekiyorsunuz. Sonra kızak sistemiyle alıyorsunuz. Bu fırın güzel bir yanı arkadaşlar. Çok hoşumuza gitti. Şu cam dahil, şuradaki e, asansörler dahil, yani şu kısımlar. Sökün, temizleyin, geri takın. Yani sökülmesi gayet kolay, basit. Burası da aynı şekilde. Şöyle çekiyorsunuz. Şuradan çat geliyor. Bunu çıkar, temizle, koy. Tak. Burada aynı şekilde. Yani temizlenebilirliği çok iyi arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde şuraya da işte ürünün modelini, modelini olsunu falan yazmışlar. Yaklaşık yirmi beş gündür falan bu fırın kullanılıyor alındığından beri. Hiçbir hata, kusur göremedik. Gayet de işini düzgün yapıyor. Yani tavsiye edeceğimiz bir ürün. Gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim, bu tarz ürünler herhalde alınır, bir ömürlük kullanılır yani. Hani biraz abartılı olacak ama gerçekten öyle. Yani ocak gözlerinin temizlenmesi, verdiği performans, işte iş kullanılan malzeme, keza Arçelik markası, iyi bir marka. Ee, ki arıza çıkaracak bir ürün de değil, düzgün kullandığınızda, bakımını yaptığınızda. Ee, tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yani cihaz, işte ne bileyim fırın bu şekilde. Anlatacaklarımız bu kadar. Ee, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayın sakın ha. Olun tabii ki. <laughs> Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ee, hepinize iyi günler.